E, Avukat Mahir Işıkay canlı yayında konuğumuz. Sayın Işıkay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz. Ben tabii kuşkusuz yakından takip ettiniz. Ee, az önce de ekranlara taşıdık. Kendisinin bir beyanatı var. Ee, yani bugüne kadar firarda olması ve şu anda teslim olması. Ee, nasıl değerlendirmek lazım? Malum Sezgin Baran Korkmaz da Türkiye'ye iadesini istiyor. Tabii ondan sonra da niye Türkiye'ye iade edilmek, yani niye kaçtılar, niye iade edilmek istiyorlar diye soracağım. Fakat önce Tosuncuk diyelim.
Ee, şimdi malum Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın, e, Türkiye'de yaklaşık yetmiş sekiz bin kişinin mağduru olduğu e, bir fiilden, bir suçtan yargılanıyor. E, sadece tek başına yargılanmıyor. E, ona yakın e, sanık var. Sadece kendisi firarda. E, yargılandığı maddeler nitelikli dolandırıcılık, vergi usul kanununa muhalefet e, ve e, mal varlığı değerini aklama suçları. E, firarda kendisi de aşağı yukarı aslında tevilli ikrarı da söz konusu. Ancak bu kadar uzun süre firarda olmasında e, diğer taraftan yargılamanın e, gecikmesine de sebep oluyor. Dolayısıyla yaklaşık yetmiş sekiz bin kişinin de mağduriyetin artmasına sebep oluyor. Bu aşamada geriye dönmek istemesi ya da teslim olmak istemesi e, altında tabii başka e, siyasi ya da hukuki değerlendirmeler aranabilir ama hukuken tabii ki teslim olup yargılamanın bir an evvel bitirilmesi açısından önemli. Vereceği, buradaki savunmalarda vereceği beyanlar da önemli. Bu kadar yaklaşık beş yüz küsür milyon T L'den bahsediliyor. E, bu paralar ne oldu, nerelere harcandı? Bunların hesabını mutlaka yargı önünde verecektir. E, ancak bu saate kadar beklemesi ya da avukatının e, tutuklanmama teminat e, ile iadesinin sağlanması, evet kanunda yeri var ancak buna nihayetinde mahkeme karar verecek. Bu aşamada benim şahsi ya da kendi değerlendirmem e, tutuklanmaması istisnadır. Çünkü e, toplumda infial yaratmıştır. Hemen hemen suçu sabit olmasına yakındır. Tabii ki masumiyet ilkesi geçerli ama e, öncelikle tabii ki ne olursa olsun Türkiye'ye dönüp e, bağımsız ve tarafsız mahkemede yargılanmalı ve bunun hesabını vermelidir.
Efendim şimdi tabii geç de olsa e, teslim olması önemli. Türkiye iadesi önemli. Tutuklanmaması e, nihayetinde istisna olması, tutuklanmasını da bekliyorsunuz. Peki e, yani bu iade ve Türkiye'ye dönme isteğini nasıl karşılamak lazım? Sezgin Baran Korkmaz örneğini de. Çünkü Amerika'da e, hazineyi dolandırmak, Türkiye'de de kara para aklamakla suçluyor. E, Amerika'nın isteği üzerine işte Sezgin Baran Korkmaz da e, tutuklanıyor. E, bizim Büyükelçimizden de öğrendiğimiz, Ozan Ceyhun'dan da öğrendiğimiz kadarıyla hani böyle bir buçuk ayı bulacak iade sürecinin sonuçlanmasını Türkiye'ye de iade edilebilir, Amerika'ya da iade edilebilir ama nihayetinde e, Sezgin Baran Korkmaz beni Türkiye'ye iade edin diyor. E, bu, bunu nasıl okumak lazım?
Şimdi aslında bunu biraz daha, evet, birazcık daha e, yasal mevzuata baktığımızda bin dokuz yüz elli yedi Aralık ayında on bir Avrupa ülkesi suçların iadesine dair Avrupa Sözleşmesi imzaladı.
İade istiyorsa niye kaçtı diye.
Buna Türkiye de dahildir bu sözleşmeye. Daha sonra Avrupa ülkesi olmayan yaklaşık toplam elli üye ülke bu sözleşmenin altına imza attı. Bu anlaşmanın e, temel amacı e, bir ülkenin suçların sığınacağı bir liman olarak görülmemesi ve adaletin bir an evvel tecelli edebilmesi için e, üye ülkeler arasında bir işbirliği yapmak. E, baktığımızda bunun da tabii temel şartlarını belirledi ülkeler ve bu ülkeler bir, bu belirlenen şartlara uymak zorundalar. Bunun başında da eğer bir üye ülke e, bir suçlunun iadesini istiyorsa öncelikle bu anlaşmaya taraf olmalı. Artı talepte bulunmalı. Bunun haricinde siyasi bir suç olmamalı. E, talep eden ülkede ölüm cezası olmamalı. Her iki ülke talep eden ve talep edilen ülkelerde de e, şüpheli ya da sanığın, suçlunun fiilinin cezalandırılması gereken bir suç olması gerekir. Bunun haricinde e, en azından e, alt sınırı bir yıl cezasını gerektirmeli. Şimdi bu şartlara baktığımızda hemen hemen üye ülkelerin altına imza attığı bu sözleşme kapsamında gerek Sezgin Baran Korkmaz gerekse e, Mehmet Aydın'ın suçlarına baktığımızda şartlar oluşuyor. Ancak bu şartlar oluşurken de şuna çok dikkat edilmek gerekir. Çok iyi dosya hazırlanması gerekir. İddianame, e, şüphelinin beyanları, mağdur beyanları, tüm deliller, gerekirse parmak izi, fotoğraf, daha önce mahkumiyet kararı varsa bunlar çok güzel oluşturulmalı, tercüme edilmeli. Ama bunu da çok hızlı bir şekilde yapıp e, Adalet Bakanlığı'nın hazırlayacağı bu dosyayla Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla talep edilen üye ülkedeki büyükelçiliğe gönderilmeli ve talep süreci başlatılmalı. Burada tabii dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta, bir kişi birden fazla ülkede suç işlemiş olabilir. Bizim örneğimizde olduğu gibi mesela Sezgin Baran Korkmaz'da hem Türkiye'de yargılaması var biliyorsunuz, mal varlığı değerini aklama suçundan dolayı.
Evet.
Bir de Amerika'da iki tane iddianamesi olduğu söylendi. Ee, orada da yanlış hatırlamıyorsam kara para aklama, yine vergi kanununa muhalefet suçundan yargılanıyor. Ee, bizim ülkemizde yargılansa alacağı ceza maksimum yedi buçuk senedir. E, ceza infaz kanununa göre bunun yaklaşık, yani taş çatlasa bir yıl ya yatarı ya vardır ya da yoktur.
Hmm.
O kadar söyleyeyim.
Evet.
Ama Amerika'da e, hani, tabii iddianameyi bilmiyoruz. İki tane iddianame söylüyorum ama iki yüz yıla kadar yargılanması söz konusu.
Evet, burada bir yani nerede iade edilirsem ne kadar yatarım diye bakıyor.
Bu
Türkiye'de evet yani iki yüz yıl <laughs> bir yıl dendiğiniz zaman işte tabii ki e, muhakeme çok net ortada.
tabii ki o, o. Evet. Ama
E, peki Tosuncuk için e, ne söylenebilir? Tabii bunların mağdurları e, alabilecekler mi? yetmiş sekiz binlerce kişiden bahsediyoruz.
işte tabii şimdi önemli olan tabii ki cezalandırılsın. Ama mağdurların, ben eminim ki mağdurların birçoğunun temennisi şudur. İster ceza alsın ister almasın. Mağduriyetleri giderilsin.
Tabii.
Benim her zaman savunduğum bir tez var. Gerçekten çok son derece modern bir ceza kanunlarına sahibiz, mevzuatına sahibiz ama sanıklar açısından. Maalesef mağdurlar açısından değil. Mağdur hakları maalesef sanık haklarının ardında kalıyor. Şimdi demin örneğini verdiğim gibi yani Sezgin Baran Korkmaz olayında da on, e, yaklaşık bu sözleşmeye göre on sekiz günle kırk gün arasında e, talep edilen ülke bu kişiyi tutabiliyor. Siz bu süre içinde bu evrakları hazırlayıp gönderemezseniz serbest kalacak. Artı Amerika Birleşik Devletleri bizden önce iade talebinde bulunursa maalesef bizden önce Amerika'ya iade edilecek, oraya teslim edilecek, orada yargılaması yapılacak. Buradaki mağduriyetler halen devam edecek. E, Tosuncuk olayında da e, çok büyük ihtimalle e, parası bitmiştir. Yani kaynak tükenmiştir.
Tükenmiştir. O da onun için.
E, buraya geldi, evet. Evet, yani burada geldi.
Yani o kaynağı tükettiği için buraya gelmek istiyor nihayetinde.
Evet, evet.
Diğeri de öbür tarafa gitsem yani yüzlerce yıl ömrüm vefa etmez diye geliyor ama nihayetinde e, buraya gelmiş olacaklar.
Evet.
E, bu, bu konuya dair son bir yorumunuz varsa Sayın Işıkay, onu da rica edelim. Yani izlenmesi gereken yol, bundan sonra iade süreci nasıl e, işleyecek? Mağdurlar açısından bir tavsiyeniz var mı?
Yani e, mağdurlar açısından mutlaka bir e, vekilleri, avukatları vasıtasıyla davalara müdahil olmuşlardır. E, buradaki mal varlığı eğer üzerinde herhangi bir şerh, ipotek e, yoksa bunlarla ilgili tedbir kararı da konulmuştur ama e, dediğim gibi Tosuncuk açısından öncelikle parası bittiği için, kaynak tükendiği için Türkiye'ye gelse de, yargılansa da infaz kanununa göre alacağı ceza belli ama e, ben e, maddi anlamda mağduriyetlerin giderilebileceğini düşünmüyorum. E, eğer çünkü bu kadar iyi niyetli olsaydı bu saate kadar zaten dönerdi ve bu ödemeler yapılırdı. E, yani yargılama evet bağımsız, tarafsız, gerçekten adil bir şekilde yargılansın, gelsin. Eğer bizim bilmediğimiz başka konular varsa bunları da söylesin. Ee, ama yaklaşık yetmiş sekiz bin mağdurdan bahsediyoruz ve bu mağdurlar çoğu e, orta gelir grubunda dediğimiz hani emekli ya da çalışan son parasını alıp da bu işe para yatıran insanlar. E, yani söyleyeceğim, tamam Türk adaletine güvensinler. Hukuk er geç e, tecelli ediyor ama e, En son söyleyeceğim, ne olursa olsun yargılamanın sonunda alacağı ceza da olsa infaz kanunlarına göre yatacağı süre belli, e, çıkacağı zaman belli.
Evet.
Ya bunların hesabını yapmışlardır, mutlaka yapmışlardır. O yüzden bugün teslim oluyordur.
Teslim oluyor.